Evet, merhaba. Convergence'da kaldığımız yerden devam ediyoruz 4. bölüm ile. 3. bölüm birazcık sinematik, hatta birazcık değil full sinematikti. Kısaydı diyeceğim ama yani 20-25 dakika sinematik izledik gibi bir şey oldu. Yapacak bir şey yok, öyle bir şey yapmışlar. Yani YouTube'a da 15-20 dakika 25 dakika şeklinde attığım için videoları, onu büyük ihtimalle kesip yapıp o şekilde atarım. Bakalım şimdi 4. bölüme devam edelim. Siz de bu arada videoyu izledikten sonra beğenip yorum yaparsanız, kanala da abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Bakalım 4. bölümde neler yaşayacağız.
Selam. Özür dilerim. Düşündüğünü biliyorum ama söylemeyi unutmuşum ve Poindexter'lar bir Sintix'i nakliyatı ayarlıyorlar. Ben onu araştıracağım. Sen de düşün.
İyi. Neyse. Tuhaf bir şey görürsem söylerim.
Sağ ol. Peki. Hoşça kal.
Şimdi nereye gidiyoruz? Axmender'dan tavsiyeler al. O nerede? Sığınağa gideceğiz. Sığınağa nereden? Aşağıdan. Buradan aşağıydı değil mi? Ha, buradan da gidiyor. Tamam, buradan gidelim.
Bu mevzular ağır ya. Sintix'i kafasından biraz çıkmalıyım.
O orada şey varmış. Ama az önceki bölüm bu arada şu anda YouTube'da 7. bölümü yüklemiştim en son. Bu da kaçıncı oluyor? Şuraya geri al. 7'yi yükledim. Evet, şu an 8 yükleyeceğim. 9, bu 10. bölüm. Yani 9. bölümde oyun içinde bölüm 3'tü. 20-25 dakika sinematik dediğim kısım. Abi arka arkaya aldım şu an, hani farklı almadım. Direkt bir şekilde alıyorum. Acayip pis uykumu getirdi ya. Enerjim <laughs> kalmadı gibi oldu. Yani oyunu odaklanamıyorum gibi bir şey oluyor şu an. Açılırsam eğer. Tabii ara ara hikaye için böyle şeyler de oluyor. Ama bir böyle bir baydı ya anlık.
Oyun kötü değil de tarzda ben oyun oynamadım desem yeridir. O yüzden birazcık nasıl diyeyim, yani keyifli oynuyorum ama hani bazen de bayıyor gerçekten oyun. Yalan yok. Daha çok böyle FPS tarzı, aksiyon tarzı oynadığım için yani hikayeli oyun şu anda YouTube için oynuyorum. Kendim solo oynadığım bir oyun yok. Yani solo online olarak işte Valorant'la Delta Force giriyorum bu aralar. O yüzden onların aksiyonuna alışınca bu böyle bir çok durağan gibi geliyor. O yüzden böyle tam enerjik değilmişim gibi hissediyorum çekerken bazen. Buradan düz gidiyormuşuz. İşte yavaş yavaş öğreniyoruz biz de. Buradan yukarı şuraya çıkıyor mu? Direkt mi gidip çıkacağız? Ha. Dur bakalım bir burada yapacağımız bir şey var mı? O tam üretebiliyoruz. Biz en son şunu mu üretelim demiştik ya. Kurmalı kapan vuruş başına verdiği hasar artar. Ekgar her şeyi yavaşlatır. Konun kılma gösterisi zaman içinde yavaş yavaş dolar. Geri sardıktan sonra zaman kapsül enerjisi üretir. Bu da fena değilmiş aslında. Valla şu anda sanırsam hasara vermek daha iyi olur diye düşünüyorum ya. Hasara verdik. Şimdi biz nereye haritaya geçelim? Yukarı çıkacağız. Yani geç, ben uğraşmayacağım şu an. Aximandr hangisiydi? Yukarıda daha mı? Heh.
Zaun'un belasını hatırlıyor musun?
Masalı? Evet.
Şöyle ki ana karakterini buldum.
Yani canavarı mı?
Canavarı.
<laughs> İyiymiş. Nereye gidiyorsun?
Biraz kafamı boşaltmaya.
Seraya gitmen gerekiyor bence. Corina Veraza'nınki yakın. Oraya bakabilirsin. Nispeten düzgün bir kimya baronudur ama o da karanlık işlere bulaştıysa şaşırmam.
İyi bilgi. Görüşürüz X.
Şimdi Seraya. Şu şey mi? Yo. O geldiğimiz doğru. Geri gidiyoruz tamamen.
Biraz temiz hava alıp öbür Eko'ya nasıl yardım edeceğimi düşüneyim de gelecekte ona dönüşmeyeyim. Veraza serası yakın. Bakalım açık mı?
Sana göre yakın. Biz burada bayağı gideceğiz. Yanlış gitmedim değil mi ya? Burada Ha tamam. Yanlış gittim sandım bir an. Ya şunun da bitmesini beklemek şey oluyor. Şu an beynim durgun ha. Bu taraftan mı gidiyoruz ya? Bakayım. Biz nereye gidiyorduk? Batı Asma Kata. Tamam. Burada yukarı çıkacağız. Ha şu dayıya da vereceğimiz vardı sanki.
Onları kızım Orianna'yı model alarak tasarladım. Narinler ama sağlamlar.
Orianna çok iyi bir kızmış galiba. Geliştirmelerden önce bile.
Onaylamadığını biliyorum Ekko. Ama bazen birini çok sevdiğinde onun için her şeyi yaparsın. Özellikle de ölmemesi için. Onu tekrar görebilmek için.
Kızınızı tekrar göreceksiniz Bay Revik. Eminim bundan.
<laughs> Bu oyuncaklardan daha bulursan sana inanırım. Ne haber Ekko? Çok iyi çocuksun. Yardımseverliğini ailene de anlatacağım.
Vallahi yanlış anlamadıysam Orianna'nın babası. Yani LoL hikayesine göre bu dayımı şeyi babası bilmiyorum ama Arcane'de Singed olarak görmüştük yanlış değilsem babasını. Yani Orianna Singed'in kızıydı. Tabi şimdi LoL bilmeyen burayı anlamamıştır ama LoL'ün karakterleri hikayesi çok geniş olduğu için hani LoL oynamadıysanız bile Arcane izlemenizi tavsiye ederim bu arada. Yani bilmenize gerek yok izlemek için. O yönden güzel bir animasyon diziydi. Tabi biliyorsanız daha ekstra bir heyecan oluyor. Ama sanırsam burayla oradaki hikaye tamamen farklı gördüğüm kadarıyla. Çünkü orada çok farklı işlendi. Dur ya, burası mıydı ya? Yok, aşağıdan gidelim. Niye başlamadı bunlar? Buradan gidemiyoruz. Buradan gidiyoruz. Biraz bu iki bölüm hikayeye dayalı olacak gibi duruyor. Biz şuradan soldan devam ediyoruz.
Şuradan mı yukarı? Aynen. Buradan yukarıymış. Yanlış mı geldik acaba? Ha, daha yukarıdaymış. Ben buralarda sanıyordum. Şu kağıdı da alalım. Okumasak da.
En iyi kimya fanları.
Can var mıydı şuralarda ya? Elemana skill atacağız derken aldığımız hasarı görmedik.
Corina'cığım, canım Corina'm, İş konuşacaktık ya. Unuttun mu?
Şimdi zamanı değil.
Korkarım bu meselenin aciliyeti var. Malum, bir yatırımın geleceği buna bağlı.
Hayır, hayır. Şu an seni ağırlayamam. Git lütfen.
Yanında kim var? Ona Sintixi'den bahsetmedin değil mi?
Git artık Zarkon. Sonra gelirsin.
Ya, Corina'nın misafiri var demek. Siz burada kalın. Gireni çıkanı gözleyin. Kimin tarafında olduğunu öğrenmek istiyorum. Anlaşıldı mı?
Evet patron.
<laughs> Hiç aklı yok. Şehrin gelmiş geçmiş en güçlü kimya baronları olurdu.
Corina, Veraza ve Sera'sı da Sintixi dümenine bulaştıysa neden Zarkon'la konuşmak istemiyor? O Sera'da bir şeyler dönüyor. İçeri girmenin yolunu bulabilirim belki.
Şunları bir harcayalım. Buradan yukarı çıkacağız anlaşılan. Şimdi iki bölüm birden kayıt aldığım için 40 dakika olmuş da bunu da buradan mı bitirsem diye düşünüyordum. Bir an değişik oldu bu seferki video ya.
Corina Veraza Zaun'un en zengin kimya baronlarından biri. Zarkon da öyle. Birlikte çalışmaları mantıklı ama öyleyse neden Corina onunla konuşmak istemedi? <laughs> Dikkatli gideyim.
Değişik gerçekten. Şöyle hem. Aa, lan. Aa, burada şey varmış. Merdiven çıkıyor mu sandım bir an. Kurmalı şampiyon. Tamam, götürürüz. Kimmiş bu ya? Bilemedim. Şöyle gene ikisini atalım.
Lan. Şu tarafta ne var ki acaba? Ya merdiveni niye tutmuyorsun?
Müsaadenizle ufaklıklar.
Aa, E bitmiş. Ben de diyorum niye atamıyorum. Hiç uğraşma. Uğraşmayacağım dişli almakla. Şuradakini alırım. Dişli de değil herhalde. O iyice odağımı kaybettim ha. Bir yorgunluk var üstümde ya. Oğlum ne kadar güzelmiş lan atmosferi buranın. Çiçekli miçekli.
Hey, öbür Eko, orada mısın?
Evet. Her şey yolunda mı?
Düşünmek istiyorum dedim ama hava almak için Veraza serasına gitmiştim. Zarko'nun içeri girmek isteyip alınmadığını gördüm. Ben de gizlice içeri girdim ama burası Feros muhafızı dolu.
Corina ile Zarko'nun suç ortağı olması normal. Ama Corina ile Feros hanesi bir iş var.
Red'in burada işi ne?
Ne? Dağılma Eko. Orada neler olduğunu çöz.
Red'in durumunu kontrol etmeliyim. Burası güvenli değil. Hele de bu kadar çok piltoş varken.
Piltoş.
İyi, tamam.
<laughs>
Yalnız çabuk ol, tamam mı? Seni bekleyemem.
Oo.
Keşke zaman yolculuğu yapabilsen.
Sinematik kısmında R tuşuna basınca da geri alabiliyorum galiba. Ne oluyor lan bu ne?
Şahane. Zaunda bitki yetiştirmek
Ana. Ulan oradan tek de geçmiyormuş.
zor.
Çarpınca da ölüyoruz. Şöyle yapsam, bunu atsam. Aynen. Şimdi ne tarafa gideceğiz biz? Sol tarafa. Sağdan gideceğiz. Şuradan E. Boşluk muydu ora? Boşlukmuş. Hiç bunlarla şöyle uğraşmadan şöyle basıp gitsem daha iyi olur.
Şahane. Zaunda bitki yetiştirmek zor.
E bitti. Oraya biz nasıl geçeceğiz? Şurada dur bakalım. Orada da durma. Daha geriye gel.
Şuradan. Ya biz zıplayayım dedim. Bizim canımız bir mi ya? Biz direkt ölüyoruz. Yoksa ben o hasar aldığım için mi can düşüp duruyor? Canımız birmiş bizim. Gerçi şu an şeyde başlattı da. Lan niye oraya zıplayamıyorsun? Alçak zıplıyor. Eyvah eyvah. O ne bu? Alan vurmuyordu o kadar. Şimdi dur şöyle yapalım. Bizim E ne kadar var? Şu ikinci E'de dolsun. Heh. Şuna şuna. Tamam. O çok açılmışız biz. Oğlum biz nereye geldik lan? Bu alana mı gideceğiz biz acaba komple? O aşağısı asit dolu. Ya canımız full değil miydi bizim ya? Biz niye öldük burada? Bence buradan değil bu ya. Şimdi orada da şey var ama kapı var.
Burası yaşam doluymuş.
Ne garip bir yer ya. Bu ne lan? Ne oluyor, ne oluyor? Aa, bunlar can sıkıcı ama biraz. Heh. Ölün. Tamam. Burası zormuş biraz. Buraya geçeyim de kaydı dur bitireceğim artık videoyu. Fullleyelim canı tekrar. Lan. Allah Allah. Bit lan. Ha bunlara yani hepsine birden nasıl vuracağım ya? Bu ne oğlum? Saniye sürdü lan. Aşağı in. Hop. Bunu da oraya. Erken yanlış yerde bastım. Ulti alabiliyoruz mu? Var mı? Sar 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 sar.
Oğlum ha. Tamam. Lan oğlum bitin lan. Bitti mi? Hele şükür ya. Bir şalter açacağız. Bütün her şeyi kullandık. Bu ne lan? Fake atan kapıya denk geldik. Hadi. Onu direkt şöyle harcayayım. Hiç E'ye basmayayım. E'ye basınca da şey olacak.
Kapı açık.
Aa, bunlarla fightlayacağız şimdi.
Çevremde bir sürü bitki olması güzel. Ama piltoşlar da var.
Abi bu.
Piltoşlar da var.
Lan ne oldu lan? Vallahi hiç uğraşamam fight'la falan. Ne olduğu belli değil. Neyse onunla konuşmaya gidelim de.
Ya da zor yoldan yaparız.
Gerek yok fight'a.
Onun karşısına çıkmak istemiyorsan şimdi konuş.
Her şeyi anlattım size. Sintixi kristalleri bir Poindexter icadı. Benim alakam yok.
Burada yaptığın kimya deneyleri sır değil Corina. Zarkon'la anlaşma yaptığını biliyoruz.
Benden bazı testler istedi o kadar. Ama o balçık çok kararsız. Hepsini geri verdim.
Sana inanmıyorum. Hala Poindexter'lar için Sintix'i depoluyorsun.
Hayır, yani artık depolamıyorum.
Sözlerin inandırıcı değil Veraza. Bence sendeki Sintix'i kristallerinin yerini hemen söyle. İstihbaratçımız buraya gelmeden.
Kahretsin. Sintixi zulasıyla ne yaptı? Bir dakika. Bu kasaların üstü bir karış Sintixi tozu olmuş. Kasanın alıcısı da Drake ve Vale Poindexter. Demek şu an Drake ve Vale'da bolca Sintixi var. Bildiğim iyi oldu.
Hey, az önce ilginç bir şey duydum. Galiba Corina Veraza bir noktada Poindester'larla çalışmış.
Mantıklı. Kimya baronları zorlanınca işbirliği yapar.
Ama tüm Sintixi'yi Drake'le Vale'a geri vermiş. Üstünde isimleri yazan boş bir kasa buldum.
Corina sır veriyorsa korkmuş olmalı.
Bir de istihbaratçı mı geliyormuş neymiş anlamadım. Neyse şimdi Red'i bulmaya çalışacağım. Sonra da Sera'nın çatısında buluşalım.
Ya, kızı kendi haline bırak istersen.
Bu muhafızlar varken mi? Merak etme, hemen gelirim.
Anlaşılan gelecekte Ekko ne olduğunu biliyor galiba. Kendi haline bırak dediğine göre. Ha, bunlardan açamıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Ne lan? Oo, bayağı gitmiş ya. Şey yapalım. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olup zil açarsanız sevinirim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi günler. Görüşürüz.